Herkese iyi günler. Bugün 7 Mart Pazar. Şekilde görüldüğü gibi yine kazlarımıza, kümesimizdeyiz. Bugün yumurtaya yatanlar, yatmayanlar şöyle bir temizliğimizi yapalım dedik. Geldik yine mekanımıza. Güzellik burada. Bir tanem. Oo. Bakalım şöyle. Bir hafta oldu, bir bakalım. Bir bakayım yavrum, bir bakayım, bir bakayım. Evet. Maşallah kızıma. Bağırmayın lan, ne bağırıyorsunuz? Çık dışarı, boşalt. Boşalt. Tek sıra. Tek sıra dışarı. Çık. Boşalt buraya. Boşalt buraya. Çık. Patırtınızdan bir şey demiyorum. Çık dışarı. Çık. Sen de çık. Sen de çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Sen de çık Atak. Çık. Çık. Hadi. Çık dışarı. Bakacağım size sonra. Çık. Arkadaş bu ne patırtıdır ya. Bir dakika videoyu durdurayım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Yine geliyorlar. Ya rahat bıraksanıza bir dakika ya. Of. Temizliğimizi yapın ondan sonra girin ne yapacaksanız yapın. Kızcağızım. Evet, bu hayvanımız. Şöyle bir elim alayım. Şöyle tutayım hatta. Bir haftadır yatıyor. Güzel kızım benim. Ye bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bak burada, bak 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 bak. Bak yavrum. Yattığı yerde en azından elinizle de olsa ufaktan yemini verin. Gerçi yeme pek meraklı değiller ama. Akıcım. Akıcım. Güzel kızım benim. Neyse sonra bakarız sana. Şöyle yumurtalarını kontrol ettik. Kendinde sıkıntı yok. Altını temizledik. Yanına biraz saman bırakalım şöyle. Malum kendi yeme kalktığı zaman yumurtalarını örtmek isteyecektir. O yüzden yanına şöyle saman bırakırsanız saman arama derdi olmayacaktır hayvanın. Şöyle Alalım. Şöyle yanlarına koyalım. Zaten tüyden kapatmış kendisi de. Olsun biz yine. Güzel yavrum benim. Güzel kızım benim. Gözüm benim. Kızım. Güzelim benim. İşimiz kaz. Dur bakayım. Ağzında bir şey var mı? Dur. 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 Ağzında tüyler alın dur. Dur. Ağzına yapışmış. Dur. Dur. Dur be kızım. Bir tanem. Çakırım benim. Güzelliğe bak. Dur bakayım. Tamam yavrum. Tamam kızım benim. Tamam kızım benim. Tamam kızım benim. Hadi yat bakayım sen. Yat sen. Heh. Yemini suyunu da ayar yapacağız. Al bir şey yeseydin be. Elinden al bir şey yeseydin. Gel. Bak burada bak. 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 Tok musun? Al bir şey elimden yeseydin. Tok musun sen? Tamam. Daha fazla rahatsız etmeye gerek yok. Seni şöyle bırakalım. Videoyu tekrar durduralım. Onun şurada gördüğünüz tahtalar var. Tahtaların değil, tahta değil. Eski bir masa mıdır nedir? Onun üzerine koyalım. Yatışına devam etsin. Bir dakika bekleyin. Kaldığımız yerden devam edelim. Polluklarımızdan bir tanesi şöyle Bismillah. Yumurtalarını alalım. Ayakları nemliymişti. Zaten kuluçkaya yattığı zaman tekrar şöyle nemli olan samanları atın dışarı. Elinizle kontrolünüzü yapın. Arada kırık olur, çatlak olur. Yumurta mantar yaparsa çıkmayacaktır. O yüzden temizleyin. Sık sık samanlı hayvanlar kuluçkaya başlamadan önce samanı değiştirin. Yani yumurtada nem olursa mantar olacak. Büyük bir ihtimalle o yumurta çıkmayacaktır. Boşuna hayvanları yatırmayın. Oradan alın yeni samanınızdan. Şöyle bir elime tutuyorum, bir elimle yapmaya uğraşıyorum. Zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Ayarlayın hayvanların yerini. Yumurtayı ortaya az şöyle yumurtayı koyduğunuz yere bastırın. Hayvan çok şaşırmasın. Çok ellenmiş diye. Şöyle göstereyim. Yumurtaları koyduk. Burada 6 tane yapmış kızlarımdan bir tanesi. Yumurtaları da mümkün olduğunca şöyle Yuvarlak kısımları yukarı gelecek şekilde koyun. Döllülük oranı daha iyi olan yumurtalar daha garantili çıkacaktır. Üzerine alınca samanı koyun, örtün. Gerisini ilk önce Allah'a sonra hayvanınıza bırakın. O işte tamam, kapandı. Geçelim öbür taraflara. Kızımızın yerini örttük. Kızımız yatıyor. Geçelim bu taraflara. Burada samanımızı koyalım. Ha, şu yuvayı da örtelim. Bu tavuklar biraz sıkıntı da bu tavukları göndereceğim zaten. Çok bir zamanları kalmadı. 5-6 tane hayvan var. Horozlar kesilecek. Tavuklar gidecek. Bu iş burada bitecek. Tavuk işi bizden bu kadar olacak. Şöyle yapalım. Gene bağıra bağıra geliyor bir tane. Taşını koyalım. Ayağımızla vuralım. Şu saman şurada dursun. Buraya geçelim. Buradaki burayı temizlemiştik zaten. Bakalım. Evet. 11 yumurta. Bugün yarın yatacak Allah'ın izniyle. Burası ne alemde? Burada da yumurtaları var. Sıkıntı yok. Ben siz şöyle geçelim öbür taraflarımıza bakalım. Bizim Amerikanımız, kara kızımız yatıyordu burada. O ne yapıyor? Ha, ses geldi. Ne yapıyorsun yavrum? Şöyle sana bir... O benim babacım benim, babacım benim, babacım, babacım benim. Babacım benim. Acıktın mı sen? Dur lan bana öyle mi ışılıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun benim? Babacım benim. Bak yemin burada, gel. Gel bakayım, al yemi. Hazırla, yattığın yerde ye hadi. Babacım benim, küçüğüm benim. Duydun mu? Yok yok, korkma, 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 korkma. Işıktan biraz ürktü. Tamam. Korkma sen. Ben şöyle bir şey yapamayayım. Yat sen. Yat sen, yat. Bakayım yumurta. Oo, güzel yavrum benim. Yumurta sıcak mı? Ne alemde? Çok da var be kızım. 21 tane yumurtayı nasıl kapatacaksın sen? He? O benim küçüğüm benim. Küçük küçüğüm benim. Isırmaz. Isırır mı? Niye ısırsın? Biraz ürktü de korktu. Kafayı saklamaya uğraşıyor. Tamam, tamam, tamam. Baktım sadece, baktım ne alemdesin diye baktım. Yumurtaların sıcak mı soğuk mu ona baktım. Sıcak. Güzel kızım benim. Örtelim şöyle üzerine. Ağzını temizleyelim, dur. Ağzın tüy olmasın, dur.
Kapat her tarafını. Güzel yavrum benim. Bakayım ıslak ıslak bir şey var mı? Burası biraz rutubetli duruyor. Dur. Dur alalım şunu. Dur. Dur dur. Seninle işim yok dur. Rutubet olursa sıkıntı ama. Bağırıyorsun bana ama. Dur kızım. Ne yapıyorsun? Işıracağım ben. Işırmaz, ısırır mı? Güzelliğim benim. Korkma, korkma sen. Ben temiz salaş koyacağım buraya. Saman koyacağım buraya. Sen dur. Evet. Bu işi yapıyorsanız hakkıyla yapacaksınız. Hakkıyla yapacaksınız, hakkıyla. Bakacaksınız. İlk önce bunların bir can olduğunu unutmayacaksınız. Ondan sonra yumurtası, şusu busu sonraki iş. İlk önce bunlar bir can. Bunlar dünyanın en güzel varlıklarından bazıları. Bunlar hayvan değil yani, bunlar can. Yavrum. Yavrum. Yok, az bir şey vereyim ben. Hadi gel bakayım. Dur temiz yerinden alalım. Temiz yerinden alalım gel. Gel bakayım burada bak. Bak burada bak. Hadi ye bakayım. Hadi ye güzel kızım benim. Ye hadi. Doydun mu? Sabah da vermiştik değil mi sana? Hadi ye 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 ye. Yiyebildiğini ye. Canın istiyorsa ye. İstemiyorsa zorlama. Yem önünde zaten. 24 saat dolu, sıkıntı yok. Güzel yavrum benim. Güzel kızım benim. Arabam benim. Hı, kapattık her tarafında. Oy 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 oy, ısırmaz, ısırmaz benim kızım. Öyle korkayım diye, bırakayım diye. Yavrum benim. Yavrum benim. Evet. Bizde durumlar böyle. Seni de kapatalım, daha fazla rahatsız etmeyelim ışıktan. Dur yavrum. Evet. Onun da şöyle tahtasını tam dibe gelecek şekilde. Pik pik ya, pik pik. Buradayım ben, tamam mı? Orada kafana göre takıl. Geçelim bu tarafa. Bu taraf ne alemde? Görüyorsunuz. Maşallah. Subhanallah. Doldurmuş. Talaş ıslak mı? Talaş, saman ıslak mı? Biraz nemli, bunu da değiştireceğiz. Videodan sonra bunları da şöyle kapatalım. Şimdilik videodan sonra bunları değişecek. Meraklılar her zaman gibi yine yanımda. Öbür taraflara da bakacağız. Uğraşıyoruz. Yemlikler, suluklar da olacak. Yaklaşık saatte 3 oldu herhalde. Şuraya bakalım bakalım. Kaç oradan. Kaç oradan.
Evet. Burayı da doldurmuş. Bunu da temizlemiştik zaten. 3, 6, 9, 11. Allah'ın izniyle bugün yarın burada yatacak. Buraya bakalım. Burası kapalı ama var mı bir şey? Yok herhalde burada. Neyse. Onu da hallederiz. Buraya ne yapmışlar? Burada da var 4-5 bir şey. Burası da tamamdır. Çık oradan. Çık oradan. 3-5 burada. Bunları da toplayacağız, düzelteceğiz. Burada var bir tane. Buraya 3-5 tane, bilmiyorum gözüküyor mu? Onları da temizleyeceğiz yerlerini. Hayvanlarımızı ne alemdeler? Gene bahçeye girmişler. Evet. Lahana yeme muhabbeti. Afiyet olsun da bize yiyecek bir şey bırakmadınız. Alo. Neyse yiyin. Sizden önemli değiller de. Ya kızım. Arkadaş. Tamam, dışarı salacağım. Çayıra salacağım. Çıkın bakayım. Kaçışa bak. Yavaş yavaş, sakin. Sakin. Çıktılar neyse. Neyse. Ya girdiğiniz bir şey değil de filelere takılacaksınız. Ona korkuyorum. Arkadaş burada. Bekle arkadaşım sen. Bir 3-5 gün daha bekle. Ondan sonra durumlarımız bundan ibaret. Tekrar dönelim işimize. Neyse. Kümesimizin temizliğini yapacağız. Malum kaz suyu çok sevdiği için kirletiyor. İki balya samanımız vardı. Onları temizledikten sonra yayacağız. Yani altları kuru, ne kadar kuru olursa o kadar iyi bizim için. Durumumuz bu şekilde. Allah'ın izniyle Mart sonu çıkımlarımız başlayacak bakalım. Bekliyoruz. Şükürler olsun. Her şeyimiz yolunda. Burada karanlık çıkıyor herhalde. Bugün de ufaktan bir video paylaşayım dedim sizlerle. Bugünlük de bu kadar olsun. İlerleyen zamanlarda çıkımlarımızda, hayvanlarımızda, yavrularımızda tekrar görüşeceğiz Allah izin verirse. Yine hangi ara çıkardım ben sana, hangi ara girdin ya. Neyse ben şunları tekrar çıkartayım. Gerçi komple açacağım çitleri zaten de. 3-5 yeşillik vardı. Onları ıspanak ıspanak yiyorlar. Yesinler, canları sağ olsun, sıkıntı yok. Herkese iyi günler olsun. Bugün de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun.